Yaklaşmayın abi Burcu Hanım.
Yaklaşmayın diyor ya, terbiyesiz.
Uzaktan.
Aa, siz hiçbir şey söz koymuyor musunuz?
Uzak durun.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi, biraz isterseniz şöyle yapalım da çok uzak bir şey rahatsız etmeyin.
Allah.
Ne yapıyorsunuz?
Bunları test yaptırdı, böyle çıkardım sokağa.
Sağ olun, nasılsınız?
Test mi?
Evet.
Yapıyorlar mı herkese? Tamam. Ne yapıyorsunuz?
Ateşlerimizi ölçtük.
Nasıl gidiyor?
Hastaneden geliyoruz.
Kim var hastanede? Ha şeyde.
Serdar Ortaç vardı.
Aa öyle mi?
Aynen onun
Onun hastalığı var zaten galiba herhalde.
Ateşi yüksek.
Ciddi miymiş?
Şimdi bir de tedbir amaçlı test yaptırmış da negatif çıkmış.
Ha tamam.
Sizin nasıl gidiyor karantina günleri?
Ben en son sizi gördüğümüz günden beri <laughs> evdeyiz. Yani şey biraz yani bir şey söylememek lazım tabii ki ama evde durmak lazım. Merhaba, nasılsınız?
Neler yapıyorsunuz evde?
Evde durmak lazım.
Ne gibi aktiviteler?
Valla
Vakit nasıl geçiyor sizin için?
bizim televizyon programı, yani televizyon programı tatile aldık iyice. Erteledik yani.
Evet.
İlk kaydımız herhalde 28 Nisan'da olacak. O zamana kadar boşum. Ama onun dışında nesine.com'a bir iş yapıyorum biliyorsunuz.
Sosyal.
Onu böyle onun de, şey bilgisayardan canlı bağlantısını yapıyorum filan. Ondan sonra evi toparlayacak çok vaktim oldu. <laughs> Onları yaptım. Bir sürü şey yaptım. Dolaplarımı temizledim filan. Kıyafetlerimi böyle bir kenara koydum. Bu karantina dönemi bittikten sonra vereceğim.
Efendim bu süreçte spora ağırlık veriyor musunuz evde veya dışarıda yürüyüş yapıyor musunuz?
Evde şöyle site içinde bir yürüyüş yapıyorum. Bir de şey sen <laughs> yürüyüş yaptığım kıyafetim. Site içinde yürüyüş yapıyorum. Onun dışında da her gün saat 5'te online şey üzerinden bilgisayar yani internet üstünden bir grup arkadaş spor yapıyoruz.
Size dışına çıkmıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aa.
Sahiller falan.
Yok hayır çıkmıyorum.
Peki bu ünlülerin evde, evet, ünlülerin evde kal deyip de buralarda sahillerde ve ormanlarda yaptığı yürüyüşleri destekliyor musunuz?
Örnek olmak gerektiğini düşünüyorum o yüzden. Evde kal.
Söylemlerinde bulunup da arkasından gelip sahilde ve ormanlarda yürüyüş yapan ünlüler var.
Aha. Kim sahilde yürüyüş var mı?
Evet. Birçok ünlü. Birçok ünlü isim yaptı.
Ha.
Destek verip evde kal deyip sizce normal mi?
En son mesela bir
Sizin görüşünüz nedir?
Sen niye öyle şey yaptın?
Uzak duruyor.
yok yok.
Dur, konuyu karıştırmayalım bir
Söyle.
Size buradan rüzgar gelmesin diye yapıyoruz.
dakika. Dur.
Ha tamam peki.
Ne diyorsunuz Burcu Hanım bu konuya?
Sana rüzgar geldi. Var var sende bir şey var.
Yok orada.
Bu konuya ne diyorsunuz efendim?
Yani şöyle bir şey var. Bizim sorumluluk sahibi olup bir şekilde ve pek çok insanı uyarmak durumunda olduğumuzu düşünüyorum. Örnek olmak durumunda olduğumuzu düşünüyorum. Yani şöyle bir şey daha var ama o kimseyi de yeremem. Çünkü herkes sonuçta sıkılıp evde bir şekilde dışarı çıkmak ve hareket etmek ihtiyacı içerisinde oluyor. Çevresindeki insanlara zarar vermediği, çok fazla yaklaşmadığı sürece de hani kimseyi yargılayamam bu konuda. O yüzden bir şey söyleyemem.
Sizce doğru mu peki?
Bir şey söylemeyeyim çocuklar ya. Evet çok ayıp.
Aman değil, anlaşıldı.
Ya bir şey söylemeyeyim yani. Herkes Yani sonuçta kendisiyle sorumlu. Ama evet, tabii ki kabul ediyorum. Biraz dikkatli olmak lazım ve örnek olmak lazım ama yapana da bir şey söyleyemem. Hangi ruh hali içerisinde, hangi sıkıntı içerisinde olduğunu bilemeyiz sonuçta. Siz hep dışarıdasınız mesela.
Misafir,
Sizin söylemeniz kolay.
eve misafir kabul ediyor musunuz?
Misafir kabul.
Yok. <laughs> Yok.
Peki.
Bir süre yakın arkadaşlarımla bile sadece böyle çok güzel işte house partiler olsun internet üzerinden birbirimizle gayet güzel sabah kahvemizi falan içiyoruz. Öyle de devam edecek herhalde diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Çok üşüdünüz.
Sağ olun.
Aynen donduk.
Tamam.
Çok üşüdük.
Kolay gelsin.
Kaçın beyler kenara.
Çok mersi.
Görüşürüz kendine.
Ben 5 gün sonra tekrar yine buradayım.
Görüşürüz. 5 gün sonra.
Koran girme Koran.
Bugün ne günlerden?
Ben izinliyim.
Pazar günü.
Pazartesi gelin.
Pazar pazar.
<laughs>